Anneciğim, yemek vakti. Hadi bakalım, sana çok güzel mantı mı yaptım desem pilav mı?
Evet.
Neden olmaz? Pilav olmaz mı? Yanına da köfte istemedi mi canın? İstemiyor musun? Allah Allah, ama bir tanem yemeklerini yemezsen halsiz olursun. Böyle yorgun hissedersin, bu ayaklar mıncık mıncık olur. Olmaz, yemek yememiz lazım. Peki yanına vişne suyu mu koyayım, limonata? İstemiyor musun?
Kek.
İstemiyorum diyor. Kek olmaz anneciğim, kekimiz yok. Kek mi yapayım sana?
Yapılı belki.
Yapalım belki yerim o zaman diyorsun, öyle mi?
Hele.
Tamam peki, sana gideyim kek yapayım bakalım onu yiyecek misin? Evet, ona çok güzel bir cupcake yaptım. Pişti cupcake'imiz. Hadi bakalım. Rüzgar, halsizleştin mi anneciğim sen? Hadi anneciğim al keki. Yemeyecek misin?
Ye.
Bu da mı olmaz?
Ye.
Anneciğim hadi bir şeyler yemen lazım.
Peki.
Allah Allah, keki de yemedi bu çocuk ya. Uf. Kek de kaldı ya. Ne yiyecek bu çocuk? Anneciğim yatıyor muydun sen? Halsizlik geldi değil mi artık? Halsizlik geldi tabii, yatıyorsun değil mi? Karnında ağrıyor mu anneciğim? Ne oldu, yatmışsın buraya yatak döşek, yorgunluk geldi değil mi? Rüzgar, yemen lazım, yemek yemelisin. Yoksa, yoksa hasta olursun, halsizleşirsin. Yatma dedim sana. Kalk yemek yiyeceğiz, kalk kalk kalk. O zaman ben doktoru arıyorum. Doktor gelsin sana yemek yedirsin, olur mu?
Ama
Olur. Buraya otur, doktoru arayacağım ben.
yemek.
Ne? Kaçtı. Doktoru aramayacağım sanıyor tabii. Alo, iyi günler. Doktor Başak Hanım'la görüşebilir miyim? Buyurun, benim. Mer Evet, anne doktor oldu.
Anne.
Tamam mı?
Anne doktor.
Evet. Merhabalar. Ee, şey e, benim oğlum birazcık yemek yemedi bugün ve halsizleşti. Rica etsem gelip onun karnına masaj yapıp sonra da e, ona biraz yemek yedirebilir misiniz?
Aa.
Tabii yediririm. Merhaba. Oğlunuzun en sevdiği yemek nedir? Cupcake. Benden cupcake istedi ama hiç yemedim. Hmm, ben şimdi yediririm ona. Siz merak etmeyin. Alayım. Nerede kendisi şu anda? Oyun odasında mı? Hemen gidiyorum onun yanına. Bu cupcake'i de ona yediriyorum, merak etmeyin. Evet, yemeğini yemeyen bir çocuk varmış. Acaba neredeymiş? Rüzgar Bey. Merhaba.
Ya çıkın.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Ya çıkın.
Kul ömür yaşadım.
Evet. Siz bugün yemeklerinizi yememişsiniz galiba. Biraz karnınız ağrımış, doğru mu? Peki size bu yapılan cupcake'ten beraber yedirsek yesek olur mu? Hadi gelin oturun. Aa, ne kadar da güzel bir masa. Burası sizin masanız olsun. Burası da kafeniz. Ben de size hizmet eden bir e, garson olayım, olur mu? Evet, merhabalar. Cupcake'imizi kabından çıkarttık. Isır bakalım burayı. Kocaman. Aferin. Size bir de hmm, limonata mı getirsem acaba? İçer misiniz limonata? Aa, çıkarttı ağzından. Ya bu Rüzgar'ı bizim gerçekten doktora götürmemiz gerekecek galiba.
Kim? Simone.
Bir şey yemiyor. Ne yapacağız bu çocuğu?
Simon.
Ne annem?
Simon Namo.
Rüya bir şey, <laughs> Rüzgar bir şey soracağım. Böyle kek kalın kırıntıları kaldı dişlerin arasında. Çok komik görünüyor.
Takıl.
Atılır mı o? Çok ayıp.
Takıl.
Aa, yemedi bir şey ya. Of, küçücük bir ısırık bile bitirmedi. Tüh. Market poşetlerinin hepsini boşalttım. Bir bu kaldı. Bunda da iki tane Ozmo hamburger var. Arkadaşlar biliyorsunuz biz son zamanlarda abur cubur neredeyse bıraktık. Almıyoruz. Arada bir sadece tek tük. Bugün de o günlerden birisi. Ne zamandır yemiyoruz. Birazcık kaçamak yapalım diye düşündüm. İki tane Ozmo aldım. Rüya ve Rüzgar'a. Şimdi Rüzgar uyuyor. Rüya da okulda, henüz gelmedi. Ben de bu ozmoları saklayacağım ve onlara diyeceğim ki size sürprizim var. Hadi bakalım bulun. Ama nereye saklasam, gidelim bakalım bulalım. Bence oyun odasına saklayayım. Rüzgar uyuyor, buradan sessiz geçelim. Heh, tamam. Rüya zaten okulda henüz gelmedi. Bunlara yer bulalım şimdi. Evet. Acaba nereye saklayabiliriz burada? Bakıyorum şöyle bir. Bir kere buradaki en kolay yer çadır. Çadıra saklamıyoruz. En kolay ikinci yer top havuzu. O da olmaz. Hmm, ay bilemedim şu anda ya. Her yer kolay geldi bana. Hmm, Rüzgar'ınkini top havuzuna mı saklasam acaba? Evet, o zor bulur. Onunkini top havuzuna saklayayım. Hop attım, buradan bulsun. Şöyle birazcık toplarla etrafında şey yapayım. Şöyle ha. Evet, bulamaz diye düşünüyorum. Rüzgar kolay. Şimdi Rüya'nınkini nereye saklasam, nereye saklasam? Aa, oraya mı saklasam acaba? Yoksa, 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 yoksa. Heh, şuraya koyayım. Bakalım görebilecek mi? Evet, çok güzel oldu. Hem görünüyor hem bulamaz. Evet, Rüyacına ve Rüzgarcına. Şimdi okuldan geldik mi? Geldik. Geldin mi? Sıkı, sanki gelmemiş gibi okuldan. Peki yemeğini yedin mi? Ellerini yıkadın mı? Üzerini değiştirdin mi? Hepsi tamam. O zaman gelelim günün en güzel anına. Size sürprizim var Rüzgar Bey.
Bilmiyorum. Oyun odasına iki tane şey sakladım. Biri sana, öbürü de Rüzgar'a.
Hemen buldum.
Rüzgar dur bekle beni bekle, hemen gitti ya. Rüzgar sürprizim var. Aa, çoraplarını çıkarttı. Efendim çoraplarını çıkarttı bu. Niye çıkarttın annem çoraplarını? Haydi gidelim bakalım.
Sıcak soğuk.
Tamam derim. Rüzgar. Aa Rüzgar.
Buldum.
O Rüzgar'ınki, dur o bulsun onu.
Buldum.
Anneciğim o bulsaydı. Koysana geri Rüya. Rüya koy.
Hayır, ben buldum, bu benim.
Aa.
Rüzgar öbürünkünü bul.
Rüzgar öbürü nerede sence?
Tamam, sana yardım ederim.
Heh, Rüzgar ablan sana yardım ediyor. Düşün bakalım nerede olabilir?
Bu
Birisi top havuzundaydı.
bunun macunu var mı?
Ne macunu? Diş macunu mu? Diş macunu mu alacaktık? Annem var diş macunumuz.
Annemi.
Tak. Efendim anneciğim.
Benimki.
Rüzgar seninki nerede? Hadi ara bakalım.
Rüzgar sen nerede?
Soğuk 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 ılık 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 sıcak sıcak çok sıcak çok sıcak. Buldum. Ya Rüya çok hızlı buldun ya. Oo, ben mi saklayamadım, Rüya mı çok hızlı buldu arkadaşlar, siz niye attın onu?
Yok, görünüşlü yani.
O zaman peki nerede yiyeceksiniz onu?
Çok iyi görünüyor.
Vallahi burada tamam. Aa, masanıza bak, hep oyun hamuru olmuş. Kim yaptı acaba? Bu kız zaten bütün gün okuldaydı. Nasıl batırsın burayı? Hadi gel otur, ben masayı sileyim, sonra da afiyet olsun yiyin, olur mu? Rüya dur, masayı sileyim, hamur mu yiyeceksin? Bekleyin beni. Ay, bir şey soracağım, bana da verir misiniz birer tane?
Tabii.
Bu arada az önce videonun başını siz görmediniz. Bunları saklarken de videoyu çektim. Götür Rüya'ya.
Buyur.
Ay bir sürü vermiş. Arkadaşlara da söyledim, sana da söyleyeyim. Biz aslında abur cubur bıraktık. Yok bir tane yiyeceğim anneciğim. Yok tamam ver kızım ver. Götür Rüya'ya. Ne? Ne? Hayır burada yiyebilirsin. Burada kafede yiyeceğiz.
Ama ben de içerideyim.
Ya hayır ya. Aa, burada yemediler. Ben burada tek başıma mı yiyeceğim bunları şimdi? Beni yalnız bıraktılar.